Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İnsan Ne İle Yaşar kitabını okudum ve bu kitabı sizlere anlatacağım. Yani daha doğrusu bu kitabı niçin okumanız gerektiğini size söyleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. Bence benim bu kitapta en iyi öğrendiğim şey insanın yaşamasında etkili olan en önemli 3 şeyi anladım. Eğer siz de öğrenmek istiyorsanız kitabı okuyabilirsiniz. Hadi isterseniz bir kitabı kısaca bir özetleyelim. Semyon ve karısı Matryona'nın başından geçen çok merak edici olaylar anlatılmaktadır. İlk olarak her şey Matryona'nın Semyon'a kendisine kürk yaptırmak için bir koyun kürkü almasını istemesiyle başladı. Semyon bir gün koyun kürkü almaya gitti. Yalnız koyun kürkü yerine neredeyse soğuktan ölecek yarı çıplak bir adamla eve geri döndü. Bu hikaye Semyon ve karısı Matryona'nın insanın yaşamında etkili olan en temel 3 şeye Tanrı yoluyla ulaşımının bir hikayesi diyebiliriz aslında. Ama buna hikaye demek birazcık bence ayıp olur. Çünkü bu bir masal gibi böyle olağanüstü olayların olduğu çok güzel bir kitap bence. Edebiyatçı filozof ve eğitimci kişiliğiyle toplumun aynası olan çağının en büyük yazarlarından olan Tolstoy'un bu kitabı 120 sayfa olup gerçekten bence bizim hayatımızdaki en önemli şeylerden birini anlatıyor. İnsanın dünyaya geliş amacını ve hayattaki önceliklerini birleştirici güç olan açgözlülük ve tok gözlülüğe, hırsa dair içerdiği ilginç hikayeleriyle kendinize dıştan bir bakmanızı sağlıyor. Her biri sizi ayrı diyarlara götürecek, aklınızı, ruhunuzu ve kalbinizi besleyecek, kimi zaman sizi vicdanınızla baş başa bırakacak, kimi zaman içinizdeki o kilitlenmiş kapıları açacak, karşınızdaki komşunuzun kapısını çalmanıza bir vesile olacak. Zihnimizin uzanamadığı kuşlu köşelere sokulmak bize değerlerimizi yeniden hatırlatacak ve kazandıkları ömür boyu unutulmayacak bir şaheser. Sizce? Peki siz bu kitabı ne zaman okuyacaksınız? Umarım size bu kitabı merak ettirebilmişimdir. İnsan Ne İle Yaşar gerçekten çok iyi bir kitap. Size öneriyorum. Hele ki evde kaldığımız bu dönemlerde kitap okumak bence zamanımızı en iyi şekilde değerlendirebileceğimiz bir aktivite. Sizi seviyorum. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olmayı ve ondan da önemlisi bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Gerçi abone olmak daha önemli oluyor ama. Her neyse, hadi görüşürüz, bay bay, sizi seviyorum. Bu kitabı okuyun ama ha, tamam mı? Bak söz verin. Hadi görüşürüz, bay bay.